Yani Tombiş Bey çekmeyin yani. Çekmezse haber değeri olmaz.
Güzel oldu ama böyle şey kamera karşısında
Yani çok çok çekiyor.
hiçbir hukuki bir yaptırımı olmayan, benim hukuki bir değeri olmayan.
Ama beyefendi alkollü araç kullanıyorsunuz.
Yo, alkollü araç kullanmadım ben.
0.96 promil alkolünüz çıkıyor.
Araç kullanmadım ki.
Sana ne ki?
Ben şurada yani hani Tombiş Bey sana ne yani?
Tombiş Bey sana ne?
Dalga geçiyorsunuz bir de.
Dalga mı geçiyoruz? Zaten komedi yani. Şu an yaptığımız şey komedi ya. Baksana 9 tane araç var. Hiçbir şey yok.
Sokağa çıkma yasağını ihlal ediyorsunuz.
Yani tamam, sokağa çıkma yasağının ihlalinden dolayı ceza ver. Devam et abi. Bu ne? Bu ne tatavı?
Alkollü araç kullanıyorsunuz.
Sen kimsin?
Sen kimsin bu arada, evet.
Ben gazeteciyim.
Ya sen niye yani habercilik senin iddiaların üzerine yürümüyor.
Biz haberciyiz o zaman. İddialar üzerine yürüyor.
Senin iddiaların üzerine yürümüyor. Bir şey bilirsin, iddia edersin ama hiçbir şey bilmiyorsun.
Evet. Polis kaynaklarından aldığım bilgiye göre.
Polis kaynakları
Tombiş Bey sigaran
Evet.
ne ya?
var mı?
Ya biz zaten biz o polis kaynaklarına
Evet.
Yok mu?
karşıyız yani şu an.
Ha.
Tombiş Bey sigara versene.
Ya biz sakiniz zaten ya.
Beyefendi sigara kullanmıyoruz.
Ya biz vallahi kimliğimizi alıp
Kullanmıyor mu? Niye obezsin ya?
<laughs>
Var mı?
Yok, ben kullanmıyorum. Kullansam da
Abi
Bir kere oldu.
vermiyorum.
hay ya peki.
Evet.
Niye?
Kullanmıyorum.
Çamlıca Cevher Sokak.
Gelsin diye.
Evet, kelim diye.
Bu kim?
Kel muhabbeti ne ya?
Kısa boylu kim?
Bu kullanıyor.
Kısa boylu bir sigara versene. Dur ya. Uf.
Dur bekle.
Yapma lan.
Ya bir dur bir dur.
Beni çekme. Çekmeni istemiyorum.
Tamam yaklaşma o zaman, uzaklaş benden.
Tamam sigara ver.
Tamam ben sigara vermeyeceğim sana.
Erkan da çay biraz şey demek.
Niye beni çekiyorsun? Anlamadım. Sigara versene.
Yok şu an yanımda sigara.
Gel gel.
Yok mu? Ver ver. Var mı sen? Ha, var sende var.
Ya abi ne? Şuraya bak ya. <laughs> Hareketler ya gerçekten. Bu mu ya haberciliğiniz?
Bursa Haber'de yarın görüşürüz.
Ulusalda görürsün kendini.
Şok falan. Kanka hu haberi koyduk.
O Tombiş.
Hu. Lan gidin gerçekten şey yapın ya. Kendinizi geliştirin
Beni çekmeyin lütfen, istemiyorum yani.
diyorlar. Öyle bir pozisyon var.
Diyor mu Tombiş çek.
Ha şey aynen.
Tombiş çek. Çek.
Çek çek de aynen çek de
Çek.
Bırak bırak.
çekmemeye başlıyor bir süre sonra.
Tombiş çek. Tombiş çek.
Çekiyorum bak.
103 mü 105 mi?
Ben mi?
Ha.
110 kiloyum.
Kanka lensi nasıl ayarlıyorsunuz?
110.
Aynen.
Şey mi? Enstantane falan olayları şey oluyor hani şey. <laughs> Yani şey.
Gel birlikte yapalım gel.
Ya.
Telefon yazdırsam ne olacak abi? Nedir yani?
Ya bak herhangi bir...
535 abi 535 sonra 8 80.
Eski erkek arkadaşım zaten.
15 gün itiraz süremiz var. Bu saçma sapan cezaların hepsi sulh cezada bay bay
Anahtar kendinde mi?
Uzak durur musun?
satanize olacağın için.
Uzak durur musun lütfen?
Ama niye beni tanımış gibi yapıyorsun ki?
Uzak durur musun? Uzak durur musun?
Derin nefes al. Üflü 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 üflü. Tamam.
Bayım lütfen beni çekmeyin. Bayım.
Seviyorlar abi.
Şişman beyefendi. Lütfen beni çekmeyin şişman beyefendi.
0.98 promil. 0.98. Evet, 0.98. 100 promil üstü değil. Değil, hayır.
Yo, araba kalsın burada, sıkıntı yok onda.
Öyle bir şansımız yok. Kanun gereği arabayı teslim etmemiz lazım.
Arabayı teslim edemezsin ki adama.
O zaman otoparka gider aracımız.
İyi gitsin abi. Biz gidebiliyor muyuz? Kimlikleri alalım o zaman.
Bir saniye bekleyin biraz.
Kimlikleri alalım gidelim biz. Arabayı da ne yapıyorsunuz yapın.
Seyir halinde olmuşlar sizi.
Seyir halinde almadı abi bizi.
Yap da ben giyeyim onu.
Öyle bir şey yok.
Yo, araca bindiniz, geliyordunuz. Biz sizi durdurduk avukat bey.
Yok yok. Hayır tam. Tam da hani şu an neyi çekeceksin? Hani biz zaten normal düz yolda gideceğiz.
Aracın muayenesi mi yok değil mi?
Yok her şey var aracın. Her şey sıkıntı yok araçta.
Tamam no. Ha siz kime teslim edecek aracı o var.
Neyi çekeceksin anlamadım. Ha
Aracı ben kime teslim edeceğim? Mal sahibi nerede diyorum. Gelemez diyorsunuz.
ya abi adam <laughs> uyuyor evde, babam uyuyor.
Tamam. Sabahleyin gelse başkan alsın.
Ya abi kal. Ha, yok, hayır şey burada duruyor araç. Onu anlatmak istiyorum.
Ama ona bir şey yapamıyoruz işte.
Ya kalsın burada araç.
Burada kalamaz.
Ya
Bakın buradaki bilgileri ben doldurmak zorundayım. Araç sahibine teslim etmek zorundayım. Başka alternatifi yok bunun. Bir telefon yazdırın.
Olmadığı için sorun yaşıyoruz kanun.
kimliklerimizi verin, telefon, araba, araç da burada kalsın, gidelim abi biz.
Tamam siz gidin, sıkıntı yok.
Abi araç çekmek ne ya? Araç park halinde zaten. Park halinde aracı neyi çekeceksin abi? Abi söyler misin bana?
Ama öyle bir şansımız yok diyorum ben size.
Park halinde araç abim. Abim benim. Bak beni dinler misin bir?
Aracın içinde değerli eşyanız kalmasın Muhammed Bey. Ona bakın.
Dur alayım ben de.
Tamam al değerli eşyalarını al.
Aracınızı bırakıp yürüyerek gidiyorsunuz.
Aynen.
Geri gel böyle.